Devlet Hastanesi'nde iki üç gündür kaloriferler yanmıyor. Hastalarımız çoğu hastalarını evlerine götürürler. Biz gidip evlerimizden soba, elektrik sobaları getirip hastalarımızı burada öyle ısıtıyoruz. Hastane yönetimi buna bir çözüm arasın diye birkaç defa uyarıda bulunduk ama hiç kimse bizi dinlemiyor.
Xastexane sonra taziye kalorifer no helben asansör şur naken doktor برای دارن نساخو خستخانه بخ شویده دو شور نکن حتی نه شویده شور نکن.
Peki kalorifer çend heta şul nake?
Na wala çi kalorifer heke ho biten heke ho biten kes nami bite xestexane.
خدا که او بی برباط او ساخش بین او جنخ حتی گرف ساخاته.
Ege ho bit. Ev jî nexwe.
Kaloriferler yanıyor mu bugün?
Hayır, kalorifer yanmıyorlar. Kaloriferler yanmıyorlar.
Ne zamandan beri?
Burada burada kimse yoktu. Bak sana bir şey söyleyeyim. sekiz, sekizde buraya geldim. Ben bunu baş hekimin yanında götürdüm. Aha şimdi bize verdi. Ondan sonra şikayet ettim. Ondan sonra bize verdi. Ne koymamışlar.
Peki hastanız şu anda içeride mi?
Hasta, hastam geri götürdüm ben.
Niye?
Soğuktan.
Ee, sabah getirdim buraya. Getirirken buralar buz gibi. Ya burada yatırayım ya başka bir yere götüreyim. Benim ev bundan daha iyidir bu hastanede. E ben böyle bir şey görmedim. Geçen sene İstanbul'daydım. Burası bir sağlık ocağı gibidir ya. Bir hastane değil burası. Böyle hastane olmaz. Hastane oldu mu dedim sizin sıcak bir şey olur. Burası buz gibi ya. Buz yığını resmen ya.
Kalorifer ne zamandan beri yanıyor?
İki gündür yanmıyor kaloriferler. Gelip gidiyorum, gelip gidiyorum buz gibi. Ben nasıl yapayım?
Peki e, yetkililerle görüştünüz mü?
Yetkililer hiç kimse ilgilenmiyor ki. Kapıyı açıyorsun beyefendi girme içeri. Ben nasıl gireyim? Ben derdimi kime anlatayım? Kapıyı kırarak gireceğiz.
İsmini?
Böyle hastane olmaz.
Peki böyle olursa hastanızı götürecek misiniz?
Böyle böyle bir şey olursa hastaneye götürürüm. Bunda öleceğine evdeyiz. Yani bu kadar sorumsuzluk bir şey görmedim ben.
Şu anda hastanenin kaloriferleri yanmıyor. Çok zor durumdayız.
Çok zor durumdadır.
Hepimiz hastalarımızı geri götüreceğiz.
Böyle bir şey olmaz.
Kalife yanmıyor.
Böyle kalorifer yanmıyor. Asansör zaten iki aydır çalışmamıştır.
Kalife yanmıyor.
Yemek yukarıya gelmiyor, hastaneye gelmiyor. Hasta aşağıya gidiyor, ondan sonra tabakla yemeği yukarıya, yukarıya kattan götürüyorlar.
Abi bura hastaneye ilgilenecek kimse yok mu? Ben ilgilenecek kişiyi arıyorum ya.
Bu hasta sorumsuzluktur. Kimse sorunuzu çözülmüyor.
Ben kim ilgileniyor onu bulmak istiyorum.
Sorumsuzluktur bu hastanede.
O da ortalıkta yok.
Hep diyorlar Yüksekova sahipsiz değil, Yüksekova sahipsiz değil. Böyle bir sahipsizlik olur mu artık? Daha böyle bir şey yok.
Kaliferi şol netker. Şevdi emet sırı bir dibi. Txastê da.
Peki ez bêjim hatta saat donzdeh yekê jî şol netikin kalorifer.
Ne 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 hiç şol netker.
Nesaqî deli ye?
Beli nesakımil qatasara gene cerrahi emiyet şemzin aynı.
Hı hı.
Zor sar bir şeydi. Kalifer nebin. Hatta hatta hacı henine.
Peki nesaqî xwe çan awt dikin? Vî sixî de çan awt?
Çoma geverim beteniye ki min mefsada da soba ke ceylan meyina.
Meydana ketas verdi.
نوتت.
Ez qadiyan mînim nesaxê me re bûm nesaxê min mîde kanseriye yoğun bakımı da me derxistiye servîsê gela sarma bû. Wê sarmayê nesaxê me îdar nekir. Me ew dî çû me geverê me bataniye kîna me piştîngî soba ceyranê bû dana. Heta sibê em ser hinda ser bûn me gotî tewa bît yanî sarmanda. Gela sarma bû jî.
Peki kalorifer bu şol nakem ne gote.
Kaliferi wallahi me negotî da me nezanî kanî bû çi şûn nake me çi yetkiliye tu neytin em bêjnê.
Mən nə zanım beyne keri.
Me nezanî dê bêjne kişke ka em bêjnê de derdê xwe bû bêjin.